Ağaçlarla, yani burası yürüdüğümüz yer çok şu anda. Bunun yan tarafları bakın, döndüğü yerler, alttaki ayakları tamamı yeşille kaplanıyor. Durmadan 4 kilometre direkt şey yapıyor. Bir tur attığınız anda 4 kilometre oluyor. Bir de bu malzemeleri kullanmayı şeyler var. Mesela burada insanlar, gençler şey getiriyorlar, parklarını getiriyorlar.
Şehitkamil Belediye'mizin yapımına başladığı İbrahimli 2'deki parkı geziyoruz. Yaklaşık 80 bin metrekare. Nitelikli bir park. Özellikle yürüyüş alanlarının büyük olması, ağaçların nitelikli olması, öğretici olması çok önemli, heyecanlandırdı bizi. Bir an önce bitmesini bekliyoruz. Belediye Başkanımıza, Şehitkamil Belediye Başkanımıza, Başkan Yardımcımız Murat Bey'e, bütün ekibine teşekkür ediyorum. Gerçekten Gaziantep'in bu tür yerlere ihtiyacı var. Bu park bittiğinde Şehitkamil Belediye'miz kendi çıtasını bir basamak daha yukarı çıkartmış olacak. Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Şehitkamil Belediyesi olarak özellikle üzerinde durduğumuz en önemli konu yaşanabilir kentler sıralamasında şehrimizi nasıl yukarıya alabiliriz? Bu da nitelikli yeşil alanlarla, sosyal alanlarla oluyor. İmar planı yapılırken bu noktada da baştan planlaması yapılırken düzgün yapıldığı için geniş alanlar, park alanları bırakıldı. Geçmiş dönemde cetvel artı dediğimiz köşelerde kalan 1000 metrelik, 5000 metrelik parkları artık biz yeni planlamalarda yapmıyoruz. Şu anda bu parkın asıl tamamı 120 bin metreye yakın. Ancak bu ilk etaptaki iki etaplamayla yapıyoruz. Bu iki 40 artı 40, 80 bin metrekarelik alan inşallah Mayıs ayı gibi milletimizin hizmetine sunulmuş olacak. Sayın Valimizin de bahsettiği gibi amacımız burada insanlarımızın rahat spor yapabileceği, çocuklarımızın bitkileri tanıyabileceği bir ortamı sunmak. Bu açıdan önemli görüyoruz. İnşallah imar planlarında bu şekilde geniş alanları artırdığımız müddetçe bize düşen de bunları nitelikli halde milletimize sunmak. Ben emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma başta Sayın Valimizin bize göstermiş olduğu önderlikten dolayı teşekkür ediyorum.
2 yaştan 10 yaşa kadar olan, 12 yaşa kadar olan çocuklar burada olacak. Ondan daha büyük çocuklar yukarıda oyun alanı kurguladık. Hepsi kooperatiften ayrılıyor.